Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz day trading sistemi. Yani day trader nasıl olunur? Day trading sistemi nedir? Day trading sistemi içerisinde grafikler önünüzde genelde 15 dakikalık ve 60 dakikalık barlar içerisinde açılır. Bu barlarda day traderlar işlem yapar. Day trading sistemi bu şekilde işler. Günlük alınır ve satılır. Akşama malla girilmez. Ve önünüzdeki barlar dediğim gibi 15 dakikalık ve 60 dakikalık periyotlar içerisindedir. Oraya bakarsınız bir tahtada bir şirkette. Bu şirket nasıl hareket yapmış 15 dakikada, 60 dakikada nereye ulaşmış ya da 15 dakikalıkta nereye kapatmış, 60 dakikalıkta nereye kapatmış. Eğer kullandığınız indikatörler varsa da bu indikatörleri genelde ne yapıyoruz? Uzun vadeli açıyoruz. İşte bir günlük ya da bir yıllık bakıyoruz. Burada da 15 dakikalık ve 60 dakikalıkta bakılır. İşte RSI'di ya da MACD gibi sistemlere oradan bakabilirsiniz. Uzun vadede hiçbir şeyi kontrol edemezsiniz, hiçbir şeye bakamazsınız. Day trading sistemi bu şekilde olur. Kısa girişlerle, kısa alış satışlarla en yüksek bir saat süren süreçlerde mümkün olabildiğince almak, satmak. Day trading sistemi içerisinde mutlaka yapmanız gereken gün içerisindeki stop loss'larınızı çok iyi belirlemek. Bu birinci özellik. Hemen hemen her konuda olduğu gibi stop loss çok önemlidir. Uzun vadede de önemli olduğu söylenilir stop loss'ın ama uzun vadeli yatırımcılar için ben çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Fakat scalp ve day trading'de çok önemli konular stop loss'lar. Çünkü day trading'in kötü bir yanı var. Day trading ve scalp'te bir tahtayı nereden alırsanız alın en yükseğinden almışsınızdır. Bakın 3 aylık süren bir düşüş çöküş dönemi olsun ve siz o çöküş döneminde hiç yara almadan kurtulun ama 3 ayın sonunda tam yükselişe bir tahtaya girin. Girdiğiniz o nokta aldığınız en yüksek noktadır. Çünkü sizin sisteminiz day trading sistemi. Oradan gider tekrar dibe döner. Fark etmez. 2 ay daha düşer. Siz uzun vadeli bakmıyorsunuz. Eğer bir tahtaya uzun vadeli bakıyorsanız 3 aylık o çöküşün sonrasındaki girdiğiniz yer, evet ben dipten girdim diyebilirsiniz. Ama bir day trader hiçbir zaman dipten giremez. Bir scalper hiçbir zaman dipten giremez. Sizin aldığınız her yer en yüksek yerdir. Dolayısıyla en çok dikkat edilmesi gereken nokta sisteme uymak, 15 dakikalık ve 60 dakikalık periyotlar içerisinde satışlarınızı gerçekleştirmek ve kağıda girdiniz, bir kar marjı koydunuz önünüze. Kağıt yürüdü gitti. Aa daha da gidiyor. Kağıtta kalamazsınız. Bu sizin sisteminize verdiğiniz bir zarar olur. Yani Çok kar da alamazsınız, çok zarar da alamazsınız. Böyle bir sisteme sahip olmanız lazım. Eğer bir kağıda girdikten sonra fikirleriniz değişiyorsa, ya bu işte yukarı gidecek, aa biraz daha bekleyeyim ben burada diyorsanız siz trader değilsinizdir. Sisteminiz değiştiği noktada çünkü day trading sisteminden çıkmış olursunuz. Bunların isimlerinin olmasının sebebi de zaten belirli bir genel kanı içerisinde işleyiş şekillerinin olması. Elbette herkesin özel formülleri ve özel yolları, özel denemeleri, bu denemelerden çıkarttığı sonuçlar var. Onları uyguluyorlar ama genel kanıların dışına çıkarsanız day trading'in de dışına çıkmış olursunuz. Bir day trader olarak ne çok fazla zarar edebilirsiniz. Çünkü çıkacağınız yer zaten girmeden önce bellidir. Ne çok fazla kar edebilirsiniz. Alacağınız kar bellidir. Tahtaya bir anda alım geldi. Aa ben buradan kar alacaktım ama almayayım, şuradan alırım dediğiniz anda bitmiştir her şey. Yani evet farkındayım. Kağıt gidiyorsa beklemeyin diyorum. Çünkü bu day trading sistemine hata oluşturur. Bir başka yerde yaparsınız. Evet, o kağıt belki de çok yukarı gider, kar alırsınız. Ama aynı şeyi, aynı duyguyu bir başka yerde yaşamak zorunda kalırsınız. Ve orada tam tersi olur. Kazandığınızın çok çok daha fazlasını kaybetmiş olursunuz. O yüzden bir tahtaya girerken stop loss'u koyduğunuz yeri ve karı koyduğunuz yeri hiçbir zaman unutmamalısınız. Day trader'ın en zorlandığı yerlerden bir tanesi de budur. Bir sistem içerisinde çalışmaktır. Day trader olabilirsiniz. Day trader olmayı başarabilirseniz harika bir hayat sizi bekliyor açıkçası, onu söyleyeyim. Sabahları kalkıp kahvenizi içip monitörlerinizin karşısına geçip hiçbir şeyden etkilenmeyeceğiniz, scalper için de öyle, day trader için de öyle, hiçbir şeyden etkilenmeyeceğiniz, haber akışının umurunuzda olmayacağı, şirket bilançosunun umurunuzda olmayacağı pek çok artısı vardır day trader'ın. Ama stresi inanılmaz yüksek, en yüksek yerdir. Bakın scalper'da bile bu kadar stres yoktur. Çünkü scalper saniyelik girer çıkar, olmuştur ya da olmamıştır. Fakat day trader bu işin en stresli noktalarından bir tanesidir. İnanılmaz bir baskı hissedersiniz üstünüzde. Tahtaya girerken, tahtaya yön vermeye çalışırken, eğer maddi gücünüz varsa yön de verebilirsiniz. Yön vermeye çalışırken, piyasayı çağırmaya çalışırken, bir trader aynı zamanda piyasada çağırabilir. Yaklaşık 30 dakikalık periyot içerisinde bir hareketiyle. Eğer bunları yaparken zorlanacağınızı düşünüyorsanız, psikolojik baskıya dayanamayacağınızı düşünüyorsanız bu iş sizlik değil. Onu söyleyeyim. En çok psikolojiye asılınan nokta, zarar veren nokta. Kitaplardan araştırabilirsiniz. DEO diye bir kavram vardır psikolojide. Bu DEO kavramı sizi devamlı olarak tetikler, devamlı olarak duygu durumunuzu değiştirmeye, sizi negatifliğe itmeye çalışır. Bazen çok yukarı pozitif duygular da verir. Ama bunlar geçicidir. Genel olarak negatifliğe iter.
Bu duygu durumunu kitaplardan araştırdığında göreceksiniz. Yurt dışındaki pek çok büyük firma erkek çalışanlarına, erkek traderlarına kadınlık hormonu veren bazı ilaçlar da kullanıldığı söyleniliyor. Haberlerde yer alan bir konu bu. Day traderlığın ne kadar zor olduğunu gösteren, milyonlarca dolarlık şirketlerde çalışan traderların bile belki yıllık kazançlarını %1 arttırabilmek adına neler kullandığını, ne kadar zorlandığını gösteren bir şey. Ama belirttiğim gibi eğer bir day trader olmayı başarırsanız bundan sonra sizin için para kavramı diye bir şey olmaz. Yani para herhangi bir sorun olmaktan çıkar. Paranın bir önemi olmaz. Oturduğunuz gün paranızın miktarına göre oturduğunuz gün az bir paranız varsa bir insanın bir aylık maaşını alırsınız. Paranızın miktarı güzelse bir tahtadan 200 bin 300 bin lot alabiliyorsanız bir araba parasıyla günü bitirebilirsiniz, kazancınızı bitirebilirsiniz, kalkabilirsiniz. Bunları hepsini deneyimlediğim için biliyorum. Size bu şekilde söyleyebilirim. Güzel miktarlarda milyon üstünde paralarınız varsa da çok lüks bir araba parasıyla akşam bilgisayarınız başından kalkabiliyorsunuz ve mutlu olabiliyorsunuz. Ama psikolojik baskısı inanılmaz fazladır. Buna dayanabilecek kişiler girerse daha iyi olur. Eğer ben psikolojik olarak zorlanmayayım, çok fazla kendimi zorlamayayım, her saniye tetikte beklemeyeyim, işte tahta aşağı gittiği anda ya da bir algoritmik botun hareketi yaptığı anda o stresi yaşamak istemiyorum. Mesela algoritmik bot bir tetikler, iyi giden tahtayı satışa bir döndürür. Bütün moraliniz çöker. Diptesiniz. Halbuki kârdasınızdır. Birkaç kademe sonra satışınız gerçekleşecektir. Planladığınız yerde gerçekleşecektir. Ama bot tetikler, aynı yere vermek zorunda kalırsınız. Hiç kar almadan. Bir dünya kar görüyorken önünüzde hiç kar almadan çıkmak zorunda kalırsınız ya da zararla çıkarsınız. Bakın bunun verdiği psikolojik baskı bambaşka bir şeydir. Ya da hata yaparsınız. Bot tetiklemesine rağmen tahtayı, piyasayı negatife döndürmesine rağmen bulunduğunuz tahtada siz benim hedefime çok az kaldı deyip işte 50 bin lira kar değil de 80 bin lira kar alacağım derken bir anda bir şeyi zararına satmak çok bambaşka bir duygudur. Umarım geçirebiliyorumdur, anlatabiliyorumdur bunları. Biraz hızlı anlatıyor olabilirim. Devamlı olarak yaptığım şeyler olduğu için basit şekliyle anlatmak benim için biraz zor oluyor. Ama umarım anlatabiliyorumdur, size bunu geçirebiliyorumdur. Eğer bu şekilde zorlanmalar benim için uygun değil diyorsanız o zaman Swing Trader sizin için daha uygundur. Day trading'de anlattığım gibi akşamları bambaşka paralar kazanarak kalkabilirsiniz. Yani önünüzde bir engel vardır, bir şey satın almak istiyorsunuzdur. Bir araç ya da bir ev ya da bir eğitim, bir pilotluk eğitimi alacaksınızdır. Mesela ben belgeleri çok severim. Her şeyin belgesini alırım, ehliyetini alırım. Siz de mesela böyle bir şey koymuşsunuzdur. İşte ne kadar o belge 150 bin lira, 200 bin lira. Akşam bu parayı kazanıp kalkabiliyorsunuz.
Ya da çok istediğiniz lüks bir araba var, 5-6 milyonluk. İşte onun bir haftada parasını çıkartabiliyorsunuz. Ama stresi de bambaşka bir şeydir. Psikolojisi bambaşka bir şeydir. Hayatınıza çok etki eder. Düzenli aralıklarla spor yapmanız gerekir. Her gün. Yani çok çok acayip hazırlanmanız gerekir. Yani bir sporcudan, profesyonel bir sporcudan çok çok daha iyi hazırlanıp ekran başına geçmelisiniz. Her gün sıfır zihinle geçmelisiniz. Bazen tecrübelerinizi bırakarak, bazen dün yaşadıklarınızı bırakarak, iyi ya da kötü bile olsa dünü bırakarak, deneyimlerinizi bazen bırakarak, hayır hiçbir şey olmamış gibi, sanki hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi oturmanız gerekir. Day trading tehlikelidir ve yorucudur. Swing trader'da, swing'de öyle bir şey yok. 2 günlük, 3 günlük, bazen 1 aylık, 2 aylık alımlar ve satışlar gerçekleşir. Evet, o kadar belki ciddi rakamlar kazanılamaz. Çünkü bir swing trader bir portföy yönetimine doğru kayan bir şey aslında. Evet, portföy yönetiminde hiç çıkmamak var, yıllarca durmak var ama hemen hemen oradaki o alım ve satımlar, alım satım aralıkları kısa vadede de olsa hemen hemen birbirine çok yakın benzemekte. Evet, arkamdan silmişim. Onu da size bir başka, başka gün, başka bir videoda anlatacağım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bol şans, bol kazançlar.